Tatlı bir şey söyleyeyim size. Olmasa da özenmenin bir zevki vardır, değil mi ya? Özenin. Bunun maddisi bile böyledir. Biz zavallılar bazen böyle vitrinlere bakarız. Aa ne güzel, ne iyi çıkmış filan diye. Paramız yoktur ama şöyle, bak ne kadar güzel filan, hoşuma gitti filan. Ma'nânın da böyle seyr-i temaşa edilecek vecheleri vardır. Hatta çok yorulanı olur onun. Yalnız da kalmaz o maddi şeylerde. Bir daha gidip bakacağım der, bir daha gidip bakacağım der. Alacağı yok. Ne bir zevk alıyorum der bak. Hiç mana sergisini gezmek istemez misin ya? Günah değil mi? Belki alırsın veyahut verirler. Vermeseler de seyredersin. Mana.